Aslında dış politikalarda alınganlık olmaz. Her ülke kendi çıkarları ve menfaatleri için politika üretir. Yunanistan'da yapmış olduğu aslında Türkiye sınırına gelip Dede Ağaç'ta veya farklı yerlerde her yeri Amerika Birleşik Devletleri üsleri olarak konuşlanmasını sağladı. Erdoğan bunu soruyor. Nedir diyor bu Amerika Birleşik Devletleri sevdası ve üsleri, her yerde Amerika Birleşik Devletleri üsleri var. Ne yapmaya çalışıyorsun diyor. Ve aynı zamanda Mitsotakis'in gidip de Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'nde konuşmasında Amerika Birleşik Devletleri'nin kuklası olan Mitsotakis bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da hedefindeydi. Erdoğan da benim için artık bitmiştir diyor. Ama ben dış politikada alınganlık olmaması gerektiğinin altını bir kez daha çiziyorum. Başta Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad'la Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın görüşmesi ve anlaşması, Suriyelilerin geri gönderilmesi. Ne oldu? Mursi'nin özellikle tutuklanmasından sonra darbeci Sisi ile de temas, Mısır'la da temas kesilmişti. 10-11 yıl sonra şimdi yeniden temasa geçiyoruz. O dönemin de Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'dı, bugün Cumhurbaşkanı. Ne oldu? O tarihte küsüldü. Şimdi ise tekrar barışılıyor. 11 yıldır Mısır'la olan ticari ilişkilerimiz, siyasi ilişkilerimiz hep askıda kaldı. Diğer bazı ülkeler için de aynı şey geçerli. Alınganlık olmaz dış politikada Sayın Cumhurbaşkanı. Yani Mitsotakis hadsizin kukla Mitsotakis'e diyalogla cevap verilecek aslında. Yani bundan sonra bitti derken bunu Beşar Esad için de söylemiştiniz. Ama bugün Türkiye'nin ulusal güvenliği için Beşar Esad'la, yani o ülkenin gerçek lideriyle temas kurmak lazım. İşgalci Rusya, işgalci Amerika'yla değil. Onun için bence bunu bir kez daha gözden geçirmekte fayda var diye düşünüyorum.